Buradan bomba yenebilir. Haberiniz olsun.
Ben içeri girmedim.
Mecbur ya.
Ay.
Arkasındayım kanka.
Tamam güzel olur daha iyi. İçeri gelme de bomba yemeyelim. Adam tam tepede ya.
Beni, beni bıraksana şimdi.
Sen gelsene bir. Ben Ersin'e bir support bakayım buradan.
Bagi.
Ersin arka kulübe görmesin sen Ersin buraya sıkıyor ya.
Tamam tamam.
Bomba atar mı acaba?
Ha bomba yiyeceğiz ya.
Şu yönde adamlar var. Şu yönde, şu yönde adamlar var.
Kesin yiyeceğiz.
Alan veriyor. Alan yakın. Alan önümüzde on sekiz metre.
Alan dibimiz, alan dibimiz kanka gireriz buradan.
Marked a location.
Ersin abi seni smoke değil mi?
Yo yo smoklama smoklama.
Bu taraf baymasın sana.
Abi bomba atıyor size.
Ha bomba geliyor.
Ersin sana bomba atıyor.
Sana bomba geliyor. Ben şuraya bir smoke atayım da.
Arka bakmasa çıkacağım şu yukarı da.
Aa o evler alanda. O evler bizi çok darladı bu arada.
Ya sayı az ya, sıkıntı yok, alırız buradan ya.
Ha Ersin abinin oradan ilerleriz ha. Sadece oradan ilerleriz.
Ersin üstündeki ağaçta.
Kanka tam üstümde adam ha.
Çektim onu direkt.
Tamam.
Üstteydi.
Tamam süpersin.
Eyvallah. O sana oynuyor dersin, haberin olsun. Solda bir kişi daha var.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Tamam tamam. Bir sis atacağım.
Şöyle bir smoke atıyorum.
Okey.
Ben tutmaya çalışacağım şu an. Alan kapanacak otuz saniye. Arka bize gelecek.
Yer çok güzel. sekiz, sekiz tane sesim var hala hiç.
Benim tarafa gelin kanka. Bak benim taraftan gidelim. Beyler gelin gelin.
Kanka en son gelelim mi? En son. Ne diyorsun?
Olur olur.
Ben şu an smoke diyorum.
Tamam tamam.
yirmi saniyemiz var ha.
Tamam. Arabayla mı gelelim koşarak mı?
Ben sisledim.
Ben Ersin abiye geçtim.
Araç daha iyi olur. Araç daha iyi olur. Ufuk sisledim. Git istersen.
Arabayla gel.
Git istersen.
Ben de geliyorum seninle. Benim bagi şey araba.
Tamam sıkıntı yok.
Araç.
Burası alan. Burası alan değil mi? Ama adam çatıda mı?
Çatı aynen çatı.
Aracı patladı.
Raportlayacağım şimdi.
Çatıya baksana, çatıya baksana. Canım basmam lazım.
Görmüyorum.
Bakıyorum. Bir body yedi de.
Arkadan sıkıyor. Bitirmeye çalışıyorum ki. Arkada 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 yoldan geliyor.
Ciddi mi?
Yoldan geliyor arkanızda.
Koşarak mı geliyor?
Evet evet koşarak geliyor.
Baydım onu. Bir daha var. İki baygın.
Ersin sola sola Yunus. Arka.
Sol.
Baktım görüyorum adamları. Ersin gelmen lazım bu tarafa.
Bir alana gireyim de. Bir alana gireyim de.
Ersin gelmen lazım bu tarafa.
Geldim geldim.
Sonra bitti mi abi? Alan dışı bütün killleri çektiler herhalde.
Yunus solda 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 Yunus soldaydı.
Çaldılar.
Canım basıyorum.
Sol üst değil mi?
Soldan girdi alana.
Üst.
Üstteydi ya, o baktığın yerdeydi. Smoke'taydı adam. Solunda.
Dikkat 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 dikkat.
Beyler altı kişi var siz dışında.
İsim kalmadı da adam darlıyor
Ha
Var var.
ya.
Yunus sağında bayıldı siz dışında.
Sis var.
İsim kalmadı da adam darlıyor ya.
Var var.
Ha Yunus sağında bayıldı.
Tuttum onu.
Üstteki adam
Ay
Helal lan sana.
salmıyor çatıda.
çok açık, çok açık.
Attım attım. Sis var. Bir dakika.
Önüme lazım abi.
Onu.
Üstteki adam
Helal lan sana.
Attım
Çok açık,
salmıyor çatıda.
attım.
çok açık.
Bende sekiz sis vardı beyler. Kullanamadım.
Abi öne sağa doğru sürünebilir mi?
Tamam attım.
Sağ smoke var mı?
Var var. Al bak sana bırakıyorum. Al bunları. İki tane bıraktım.
Varsa abi. Bomba gelecek çünkü.
Yunus sağımdaydı adam ha. Sağımdaydı Yunus bak.
Biliyorum biliyorum onu vurdular, onu vurdular. Ama baygıdılar.
Bir tane daha var. Ayakta gördüm. Smoke'ta.
Oo çatıya bak ya.
Çatı abi bunu bir vursak var ya.
Çatı, çatı net görüyor bizi ya abi.
Çatı burayı görmüyor, burayı görmüyor.
Almaz o.
Buraya yılanlayabilirsiniz. Olduğum yere görmüyor.
Görmüyor musun orayı?
Yok, yok. Olduğum yere yatarsanız görmüyor.
Araçla gelseniz aslında cover yaparsınız beyler ama.
Araba yok ki. Araba yok. Tekerleğini hep aldılar.
Okey.
Bir de patladı.
Siz dışında dört kişi var.
Abi.
yirmi saniye var Ersin. Gitmeniz lazım smoke'la istiyorsanız yavaştan.
Tamam tamam aynen.
Yani yapacak çok bir şeyimiz yok gibi. Çok açık koşacağız.
Son dört.
Yılanlıyorum şu an.
on saniye.
Ha bunlar çıkıyor gibi.
Bak o sol çıktı, sol çıktı. Güzel. Çıktılar.
Yo yo çatıda çatıda. Bak gösterme.
E, kit var mı? Kit var mı? Kit var mı? Ufuk, ufuk.
Bırakıyorum. Bırak.
Bıraktım bırak.
Tamam.
Son bir bende kaldı.
Tamam.
Abi önümüz çok açık.
Basıyorum.
Ha, siz kalmadı.
Karşıda adam var mı?
İstemen lazım.
Sis kalmadı ben.
Var var, karşıda olması lazım. Yok mu karşıda adam?
Bakıyorum.
Yunus çatı görür seni ya.
Bilmiyorum, olması lazım ya.
Yok ki be. Ağaçlara bakıyorum.
Bunlar bir ekip olabilir ya son. Dikkat edin.
Şu siste belki yaşıyordur.
Önümüzden yerde. yirmi metre diyor.
Kanka şu tepe var ya, şu tepe bak.
Hmm.
Beyler bunlar geliyor galiba.
O da bir helal baygın o.
Bir baygın.
Baygın daha var ya. Baygın.
Bir bay bitti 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 bitti.
Onlara hemen beni çekeceksin.
Bitti bitti. Bitti.
Çok güzel. Son
Son bir.
Bir son bir son bir.
bir, son bir.
Bitti mi bitti?
Soldaydı Yunus herhalde. Helal lan sana.
Helal.
Huh!
Bravo be. Cici kalas mı?
G G.
Helal. İlk ma-
Mis gibi.
Gidiyor. Mezarcının yanında patlayan bomba yirmi iki hasar verdi.
Ekran verdim.
Karşılığında Ersin Yekin'e yine bombalar gelecek Mezarcı tarafında.
Kilo geldi.
Kaos Mezarcı'nın elinde bir bomba var şu an.
İyi çıkıyor.
O bomba Ersin'in canını yakar mı? Yakar. Ama şu ana dek iki taraftan da çok büyük isabetler ya da yerde bırakılan bir oyuncu göremedik. Bir bomba daha çıktı Ersin Yekin'den. Mezarcı ufak bir hasar aldı yine. Alperen alan içerisinde neredeyse kimse yok. Ama Mezarcı ekibi hala avantajlı olacak çünkü şu anda kameramın
Kanka kalite mükemmel maşallah.
Kanka işte ben sana dedim ya, acaba Nitro ile mi
e, evin bu
yedi yüz yirmi,
alakalı?
evin alan içerisinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
yedi yüz yirmi vermen lazım. yüz seksen vermeyeceksin burada.
Galiba bir yedi yüz yirmi.
Mezarcı ekibi bu evin çevresinde oldukça iyi
Emin
Bakayım bir yine.
siper bulabilecekler.
misin?
Buradan çıkmaları için de e,
Evet yedi yüz yirmi kanka.
Allah Allah.
arazi gayet mezarcının yanında olacak.
İşte onu nasıl yapabiliriz? Söylersen yaparım.
Zirve ekibinden henüz bir kill göremedim.
Onun bir şey yok ya.
Henüz bir oyun dışı kalan oyuncu da yok zirvede. M yedilerin atışları. Evet, zirve kaptan kurtarmaya çalışıyor ama Fury'ye açık veriyorlar. Fury'nin de sislerinden dolayı
Nasıl?
Arka ne rahatsız etti değil mi ya?
göremeyeceğini
Nasıl?
Hmm.
Alperen problem oluşturabilir mister Joben için.
Ya arkadan o çocuk yoldan koştu beni vurdu.
mister Joben aracından indi şimdi.
Var ya çok rahat çıkardım oradan ya.
Alperen'in atışları var. Joben'in sağlık durumu çok kritik. Bu araç patlarsa Joben yerde kalır muhtemelen.
Ya bu çocuğa biraz vurdum da Sait abi arka çekti herhalde ya.
Araba Aa, araba patlıyordu ya orada.
Machine kendini attı.
Ben kaçtım arkaya, arka vurdu bu sefer.
Arkadaki aracın ardına doğru attı. Alperen'e atışlar var.
Smoke'tan vurdu bir de.
Machine şimdi yerde.
Baksana smoke var orada.
Alperen'in bombası.
Aynen. Bu kadar smoke attık hala açık kalmış.
Alperen kili çekebildi sanırım.
Lan şu adamın yeri çok güzel değil mi Ersin?
Hayır, başkası çekti kili.
Tabii tabii ya.
Başkası bir bomba daha var
Baksana çatı bile. Ulan
Efsane.
Ersin.
orası mükemmel yer ya.
Efsane.
Hasarlar çok yoğun Fury üzerine. Fury girmeye çalışıyor.
Furkan elli iki Firebell göndermiş.
Elinden gelenin en iyisini ortaya koyuyor. Ama mezarcı ekibi güzel, çok iyi bir avantajlılar.
Teşekkür ederim. Bir sürü Firebell göndermiş. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Çok avantajlı bir konumdalar.
Sağ ol kardeşim.
Bak bir canı kalmış ha bak bayılmamış.
Sol tarafta S dörtlerden alan dışarısında kalan ve can
Gördün mü?
Hmm.
veren isimler var. Zirve ekibinden çok hasar bulan oyuncu var.
Hala kit basmıyor. <laughs> Kit bas.
Memo koşturacak.
Ağacın arkasındaki
Harbi lan.
Ya baygın çekmeye çalışıyor.
bir bacağını görmüştü Alperen, atış yapmadı ama.
<laughs>
<laughs>
Sol tarafta M yedinin bir oyuncusu hala hayatta. Geriye dört
Kirlenmiş.
Ama ondan birini ben çaldım bak.
takım kaldı. Zirve Gaming yerde şimdi.
Onu ben çaldım.
Memo'nun bacağı görünüyor. Memo da yerde kalıyor.
Ah be.
Ha, harbi onu Yunus vurdu biliyor musun?
Alperen mezarcı ekibine on ikinci killini getirdi. Sol tarafta M yedide sekiz kill var.
Ha, yükselti işte böyle bak, böyle bir avantaj.
Kalpsiz.
Bütün killleri
Fury'de ise dört
Evet.
çekebileceğin yerdeysen.
kill var şu ana dek. İlk üç kesinleşmiş gibi görünüyor. Fury'nin, M yedinin ve Mezarcı'nın finalist olacağı bir maç finali
Şöyle bir yer bize denk gelse var ya.
Ya Camper gene sona kalmış.
göreceğiz ama kim kazanacak henüz bu belirlenmiş değil.
Baksana solda.
Hakan.
Bu çocuk Camper diyoruz, kimse inanmıyor.
Kan bırak. <laughs> Furkan elli iki
Henüz
<laughs> Nasıl
Yatmış orada bak.
hype gönderiyor.
iyi oldu ya?
Rose yolluyor, teşekkürler.
Çocuk ikinci oldu tek.
Ha.
Kalpsiz'in yeri biliniyor sanırım.
İkinci oldular herhalde değil mi onlar?
Ama
Hmm,
Evet evet.
Mezarcı e,
ikinci ikinci ya.
En son oldu.
önce Fury'yi bitirirse daha
<laughs> Nasıl camperlamışsın?
Kanka ilk baygın çok iyiydi ya.
avantajlı bir puan elde etmiş olur.
İlk baygını yapmanız çok önemli.
Çünkü ikinci rakibiyle arasındaki puan farkını daha da arttırmış olur.
Vallahi helal olsun.
Fury'nin ikinci olması halinde on iki sıralama puanı alacak Fury. Üçüncü olursa on puan alacak. Bu da Mezarcı'nın e, on puan alması daha çok isteyeceği bir şeydir. O yüzden M yediyi sona bırakmak isterler. Fury'yi önce etkisiz hale getirmeyi düşünürler diye düşünüyorum. Mezarcı da yavaş yavaş sahip olduğu bu avantajı yitirecek ama e, yine de yine de hala avantajdalar arkadaşlar. Yükseklik hala Mezarcı'da. E, Kalpsiz'in mezarcılardan bir tanesi düşürmesi Fury'yi galip yapabilir
<laughs> Nasıl camper ya?
<laughs> Yapıyor bu sporu ya.
doğrudan doğruya. Frozen'ı görüyor Kalpsiz.
Bak vurmamış ha. Görüyor musun?
Frozen'ı düşürürse eğer
Hain. <laughs>
Hain ya.
sol tarafa atışlar başladı. Frozen Ersin Yekin düşürdü şimdi. Ersin Yekin'in isabetleri Frozen oyunun dışında. mister Joben yazdı kili. Mezarcı ekibinin tamamı oyunun dışında kaldı. Kalpsiz şimdi Fury'e karşı atışlar Ersin Yekin'den geliyor. Ve Ersin Yekin Fury'e günün ilk galibiyetini kazandırıyor. Toplamı dört, altı, yedi kill var Fury'de. Evet, dezavantajlı konumda olmalarına rağmen maçı kazanmaları gerçekten de beni şaşırttı.
Evet.
İkinci sırada M yedi.